Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel ve hoş bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz oldukça da kolay bir model. Ee, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım. İpim de Nakolux Minnoş bebe yünü arkadaşlar. Modelimiz sekiz ve sekizin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Şişimde yirmi ilmek var. Ee, ben e, ilmeklerimi attım. Bir iki sıra lastik örgü ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. E, modelime geçmeden önce de hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimizin ön yüzden ilk sırasıyla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İki ilmek ters ördüm. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki iki düzümü sağa doğru, yönlerini sağa doğru örerek kesiyorum. İpimi şişime doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimin yönlerini sola çevirerek birlikte örüp kesiyorum ve bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ters ördüm. Bir düz ilmek ördüm. İki düz ilmeği sağa doğru kestim. Artırdım. İki düz ilmeği sola doğru kestim ve bir düz ördüm. İpi bana doğru aldım. İki ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Bir kez doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru çevirerek kesiyorum. Birlikte düz örüyorum ve bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Beş tane ters. iki, üç, dört, beş tane ters. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düzüm var. İki düz örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum bu sırada. Beş tane ters örüyorum. üç, dört, beş. İpimi arkaya aldım. İki tane düz ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum. Şimdi modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Şimdi bu, burada beş tane düz olan kısma geldik. İlk iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Şu ortadaki ajurlu ilmeğimi düz örüyorum. Kalan iki düz ilmeğimi sola doğru birlikte örüp düz örüp kesiyorum. Burada ilmek sayımız eksildi ama ilerleyen sıralarda onu tekrar normal eski sayısına dönüştüreceğiz. Arada iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine düz ilmeklerime geldim. İlk iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kestim. Şu ortadaki ajurlu ilmeğimi düz örüyorum ve kalan son iki düz ilmeğimi de sola doğru yatırarak kesiyorum. İki ters, kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. üç tane ters. Yani ilmekleri gördüğüm gibi arkadaşlar tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. iki düz, üç ters. Bu eksilen ilmeklerimizi bir sonraki sırada tamamlayacağız. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve modelimizin beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi üç tane düz ilmeğim var. Birincisini düz örüyorum. Şimdi şu ortadaki ilmeği şöyle şişimden çıkarıp şöyle açıyorum ilmekleri. Şuradan şöyle bakın şişimle şu en alttan iki ilmeğimi şöyle alıp şöyle çevirerek şişime takıyorum. Ve sol şişimi alıyorum şu şekilde. Şimdi şu aradan şuradan bir ilmek çıkarıyorum. Şu iki ilmeğimi de şöyle bir, iki ilmeğimi de düz örüyorum. Ve şu aradan tekrar bakın şuradan hemen bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve şuradaki düz ilmeğimi de örüyorum. Burada iki, dört, altı tane düzümüz oldu. İpi bana doğru aldım. iki ters örüyorum. Yine aynı işlemi yapacağım. Hem burada eksiltmiş olduğumuz ilmekleri de yerine tamamlamış oluyoruz bu sayede. Bir düz ördüm. Şu ortadaki ilmeği şöyle şişimden bıraktım. Şöyle açtım ilmeklerimi. Şu alttaki iki ilmeği şöyle sağ şişime alıyorum. Üstteki şu iki ilmeği şöyle çevirerek şişime alıyorum. Ve şişime takıyorum bu şekilde. Bu ilmeklerimi şöyle düzelteyim, ilmeklerin yönü karışmasın. Şimdi bu ilmeğin hem bu tarafından hem bu tarafından birer de ilmek çıkarıyorum. Şu aradan hemen batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıp düz örüyorum. Bu ilmeklerimi de tek tek şöyle örüyorum.
Ve şuradan yine şu aradan bir ilmek çıkarıyorum. Bunu da örüyorum ve bir düz örüyorum. iki ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters gördüğüm gibi öreceğim. iki düz ördüm. altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi arkaya aldım. iki tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Bu aynı zamanda bizim son sıramız arkadaşlar. Model altı sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Ee, şu an çok fazla anlaşılmadığı için hemen hızlıca bir kez daha birlikte kuralım. Daha anlaşılır olsun. Şimdi tekrar ilk sırada yaptığımız işlemleri sırasıyla aynen yaparak tekrar modelimizi kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeği sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime doluyorum. Sıradaki iki ilmeği, iki düz ilmeği sola doğru çevirerek yönlerini birlikte örüp kesiyorum ve bir düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir doladım, artırdım. Sıradaki iki düz ilmeği sola doğru çevirerek kesiyorum. Bir düz örüyorum. İki ters ve kenar ilmeğimi örüp modelimizin ilk sırasını tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimin düzlerin üstüne ter, düz, terslerin üstüne ters örüp ilmeklerimi tamamladım. Şimdi ön yüzde modelimizin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimin ikisini birlikte sağa doğru yatırarak kesiyorum. Bir tane düz ördüm. Diğer kalan iki düz ilmeğimi de sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru çevirerek kesiyorum. Bir düz ördüm. Diğer kalan iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi sola doğru çevirerek kesiyorum. İki ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde de yine düzleri düz, tersleri ters örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters örüp ön yüze tekrar geldim. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şu ortadaki ilmeği şöyle şişimden çıkarıp şöyle katlarını açıyorum. Şu alt taraftaki şu iki ilmeği şöyle şişimle sağ şişime alarak diğer iki ilmeği şöyle alttan çevirerek şişime takıyorum. Şöyle ilmeklerimi düzelteyim. Şu şekilde. Şimdi şuradan bir ilmek çıkarıyorum hemen. Düz örüyorum. Şu iki ilmeğimi de örüyorum. Düz örüyorum. Bir, iki. Şu taraftan da hemen şu alttan boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Düz örüyorum ve bir düz daha örüyorum. Kenar şey pardon, iki ters örüyorum arkadaşlar. İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. Şu ortadaki ilmeğimi şöyle katlarını açtım. Şu şekilde. Alt kısımdaki iki ilmeğimi şöyle üst kısımdaki iki ilmeğimle şöyle çevirerek bu iki ilmeğimi şişime taktım. Şuradan bir ilmek çıkarıyorum. Şuradan düz örüyorum. Şu ilmeklerimi de şöyle ikisini de şöyle düz örüyorum. Ve şuradan yine bir ilmek çıkarıyorum. Bunu da düz örüyorum ve burada bir düz ilmeğim daha var. Onu da düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimiz bayağı artık belli oldu. Şimdi arka sırada ve modelimizin son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ters ördüm. iki düz. altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı ters, iki düz. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın modelimizi iki kez kurduk arkadaşlar. Artık model kendini gösterdi, belli oluyor. Oldukça güzel ve bir o kadar da kolay bir model. Ben şimdi böyle kamera arkasında daha büyük bir parçada da hazırlamıştım bu modeli. Altına tekstil tipi lastik uyguladım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şöyle modeli yakından da göstereyim. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde.
Bakın çok hoş, çok güzel bir model. Her açıdan görmenizi istiyorum şu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Ee, birçok şey yapabiliriz. Ee, bebek örgüleri, çocuk örgüleri, yelekler, anne yelekleri, süveterler, dilediğiniz birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça güzel ve bir o kadar da kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.